Evet merhabalar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hemen Brawl Stars'a girişimizi onayladık. Hadi bakalım. Çıkmak istemiyorum maalesef. No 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 no. No! No! Allah'ını seversen bir kazan abi ya. Aha bak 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 bak. Ya senin ben ya. Öf ya var ya. Abi El Primo'yu seçmeyin ya. Lan ne istiyorsun benden? Şuna bak ya. Saldır lan. Saldır oğlum, saldır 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 saldır. Yenildik ya abi, yenildik abi ya. Ya El Primo El Primo değil ya. Bak kadememizi bile yükseltmedi. Neyse abi, sakin olalım abi. Sabahtan beridir Brawl Stars oynuyorum, çok sinirliyim. Ya bak birazcık şey yapalım. Birazcık sakin olalım. En sonunda sinirlenmem geliyor bak. En son ta uzaya kadar gidecek sinirim ya abi. Ne kazanmaz bir şey bunlar ya. Şu tavşan var ya, tek atar ya ben dedim. Tavşan peynir yerse onlara tek atar. Ben bu El Primo var ya hiç güçlü değil ben dedim. Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Maalesef onları ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim? Ben alabilir miyim onları? Geber. Ne oldu lan, sinirlendin mi lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Özel gücümü kullanıyorum. Gel lan buraya. Saldır. Aferin sana. Tamamdır dostlarım, ben ayımı takip ediyorum. Canım ayım benim. Oo, 8000 canımız oldu. Geber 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 geber. Aferin. Hadi lan. Hayır.
Hadi ayım benim, hadi hadi hadi. Lan senin ben çok. İyice sinirleniyorum. Lan nerede lan bu? Kazandık. Kazandık. Oley oley oley. Wow, kazandık. Vallahi. Sen de var ya abi bak bir kere kazanamıyoruz dostlarım. Bir kere kazanamıyoruz bak arkadaşlar. Bir kere kazanamıyoruz. Bir kere kazanıyoruz. Abi böyle şey olur ya. Tamam. Geçtim abi. El Primo var ya. El Primo. Harbi hiç güçlü değil. El Primo diye bir şey yok. Yok, efsane falan alamıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Yener miyiz sizce? Yener miyiz? Yeneriz bakayım. Hadi başlıyoruz. Bu arada şimdi size bir şey göstereceğim. Daha gösteremedim ya. Neyse o zaman oyna tuşuna bastık mı abi, bastık. Başla başla hadi. Başla. Hadi. Abi ne olur hadi bu sefer kazanalım ya. Kazanamayıp gidiyoruz. Oo, El Primo'ya bak sen. El Primo kardeşimiz. Merhaba. O kutuyu benim almam lazım. Küpleri benden uzak tutuyorsunuz. Size çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim küpleri benden uzak tuttuğunuz için. Hadi lan. Bekleme yapma lan. Tamam. Açık bak. Geldi işte o. O geldi işte. Lan dur lan, tamam lan. Tamam lan. Dur. Ya bu benden ne istiyor ya? Bu beni içine çekiyor ya. Abi şunun tipine bak. Oğlum bunlar çok var ya, yeni yeni. Senin yapacağın oyunun ben var ya ya. Tövbe tövbe. Nasıl bir oyun yani, kazanamıyorum. Anasını satayım ya. Efsane bile vermiyor ya. Ya bir kazanıyoruz bir kazanmıyoruz ya. Bir kazanıyoruz bir kazanmıyoruz ya. Böyle iş olabilir mi ya? En azından bir kutu şey yapabildim bile ya oğlum sen. Yavaşlama. Ben uğraşmıyorum abi. Onlardan saklanacağım. Bu küpleri toplayacağım. Bu kadar. Bu kadar. Kanka ben size bir şey yapmıyorum. Benim olduğum tarafa gelmeyin yoksa sonuçları kötü olur. Ben değil. El Primo özellikle sen. Sen El Primo özellikle.